Merhaba arkadaşlar, Yok Artık kanalına hoş geldiniz. Ben Gökhan.
Ben Ziya.
Arkadaşlar bu bir tanıtım videosudur. Kanalımıza tanıtım videosu çekiyoruz şu anda. Arkadaşlar bu kanalda neler olacak hemen söyleyeyim. Cezalı oyunlar olsun, vlog olsun, böyle nasıl diyeyim bir şeyler yapımı olsun, bomba yapımı olsun mesela. Bunun gibi videolar gelecektir. Arkadaşlar hemen kendimizi tanıtalım ben. Arkadaşlar ben Gökhan, ben iki bin ikiliyim. Yani on dört yaşında oluyorum. yedinci sınıfa gidiyorum. Arkadaşlar aynı sınıftayız Ziya'yla. Kardeş gibiyiz ve bu kanalı açmaya karar verdik. Dediğim gibi kanalda cezalı oyunlar, vlog tarzı, challenge tarzı videolar olacaktır. Her, her gün değil de vakit buldukça video atmaya çalışırız kanala. Arkadaşlar benden bu kadar. Ben şimdi mikrofonu Ziya'ya veriyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ziya. Yok Artık kanalında ben de Gökhan'la beraber bu kanalın sahibiyim. Ee, arkadaşlar işte Gökhan dediği gibi genellikle cezalı oyunlar, vlog tarzı, onedio nokta com'dan testler falan filan gelecek yani. Ee, bilgisayardan sadece test gelecek arkadaşlar. Çünkü bizim bilgisayarlar çok kötü. Emekli olacak durumda bilgisayar.
Aynen yani. Aynen. Şu anda gülüyorum. Güldüğüme bakmayın. Yani nasıl diyeyim, bu kadar kötü bilgisayar mı olur diyeceğiniz bir iki tane bilgisayar yani.
Aynen öyle. İkimizin bilgisayarları da çok kötü. Benimki on sekiz senelik, Gökhan'ınki de on altı senelik arkadaşlar. Yani bayağı kötü bilgisayarlar. Arkadaşlar bu arada arka plan çok güzel olmuş. Yani ben de beğendim.
<laughs> Vallahi.
Siz de beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar yakında e, nasıl diyeyim, abonelerimiz arttığında Bean Boozled cezalı oyunlar da gelecek. Bunu da söyleyelim. Bean Boozled'lı cezalarda öleceğiz. Abi köpek maması nedir ya?
Yani kokmuş çorap nedir abi?
Oğlum ama kokonat efsane ya. Çok iyi o.
Ay, armut.
Aynen aynen.
Momo armudu. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen söylemiş olayım. Olalım. İkimiz de Ümidi'nin hayranıyız.
Aynen. Ben genellikle FIFA videolarını izliyorum. Football tarzı şeylerini izliyorum.
Ben hepsini izliyorum arkadaşlar. Ben bildiğin tüm serilerini kaçırmadan izliyorum genellikle.
Ama tabii ki okuldan geliyoruz. Artı benim etütüm var. Onun için geldiğimde fazla vaktim olmuyor. Bir tek ilk hatta beşte gelen sadece bir videosunu izleyebiliyorum. Ve sonra da zaten ödevim varsa, sınavım varsa ona çalışıyorum.
Aynen ben de öyle arkadaşlar ama ben etüte gitmiyorum. Ee, işte öyle. Ben genellikle boşum. Boş vakitlerimde de genellikle işte normal evde kitap okurum. Bilgisayar oynarım. Ya bilgisayar kötü de yani Face'e falan girerim.
Aynen arkadaşlar, takılıyoruz biz öyle bilgisayarda.
Genellikle telefondan Ümit izlerim.
Arkadaşlar ben bir tek PES on üç oynarım. Bilgisayarımda PES on üç var. Onu oynarım yani.
Çekin diyenler için de arkadaşlar çok acayip derecede kasıyor.
Aynen abi.
Yani böyle bir kasma görmemişsinizdir.
Abi videoya aldık biz, bir kere denedik onu. Hatta kanal açmıştık Ziya ile birlikte. İnanılmaz kasıyor. Yok böyle kasma. Hatta arkadaşlar e, videoları editleyemiyoruz bazen. Onun için de ses kayması falan oluyor. Bunun için oyun videolarına girmeyi şu anlık düşünmüyorum.
Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, abone olmayı unutmayın, like atarsanız sevinirim.